Kesti gitti kesti. <laughs> Çok sapık bir şey bu.
Uğurcan.
Kanka çok seri güzel oynuyor yani.
Abi ben bunu kesiyorum.
Kanka çok psikopat oynuyor amına koyayım bir görsen.
Evet.
<laughs>
Hilda'yı.
One, two, three, four, four, three, four, two, one.
Abi iki tane kız var.
iki yüz elli gram karides verir misin Karagöz?
Uğurcan'cım o zaman e, bir tanesi sen kesiyorsun, bir tanesi sen.
Abi bizde de var.
Bizde de var bir tanesi, bir tane de. E, ne yapacağımızı bilmiyorum.
Senin ya yaparız o.
Abi olanı söyleyeyim mi? Bu Fanny ile şey sevgili Angela.
He.
Heyecan yapma oğlum.
Sese dinleyerek oynamamız yok mu?
Bir nişancı alsana ya, sağlam bir nişancı.
Bir nişancı alıyor.
Abi çalman yok mu?
Aynen.
Fanny'e buff vermeyip hem kendi takımımızdakileri kışkırtıp hem de karşı takımı kışkırtmamız yok mu?
<laughs>
Double kışkırtma, anladın mı?
Var var.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Bak şimdi abi.
Sana blue yok.
Fanny.
Bana ne?
Ben kız...
Abi pet, pet, petini hatırlıyor musun?
Aha! Oğlum geçenki çocuk geldi.
Abi.
<laughs> Ünlü oldum.
<laughs>
<laughs> O sahneyi hatırlamayanlar için bir tekrar koyalım. Video ise good game at. Şimdi yumruğu böyle vurup ünlü oldum.
Abi ben dört olacağım şimdi.
Ah, oğlum böyle diyorsun.
<laughs> Abi buna fokus atmamız yok mu? Ormancı değil de bence bunu atalım.
Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Hepiniz bir mobile legends hepiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar geçen sefer videomuza çıkan bir çocuk vardı. Oradan kısa bir kesit hatırlatalım. O çocuk tekrar <laughs> karşımıza geldi. Bu çocuğu öyle bir kışkırtacağım ki. Öyle bir kışkırtacağım. Bir de yanında iki kız var.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Mükemmel bir kışkırtma bizi bekliyor. Fanny'e buff salmayacağız. Arkadaşlar lütfen videoyu şimdiden beğenip kanala abone olup olmadığınızı tekrardan bir kontrol edersiniz. Gerçekten çok fazlasıyla sevinirim. Ee, abone olup izleyenlerin oranı abone olup izleyenlerden daha az. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler.
Abi b- bence bırakalım alsın.
Ne kadar komik.
Bak gidiyor. Benim Burak olduğumu daha bilmiyor. Anlamadı.
Evet, oyun sonu görür.
Aynen.
Ha, midden farm alalım. Abi bir anda üste gidelim mi?
Gel gel gel, onu bir kışkırtalım ya. O çok şey sinirli.
Aha kule alıyor.
Gel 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 gel.
Bekle abi gösterme.
Kaçma skill yok. Kaçma skill yok onun. Gel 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 gel.
Ya adam kuleyi bıraktı.
Kaçma skill yok.
Go go go.
Kaçma skill yok.
Öldü öldü.
Bunaldım ama ha.
Abi bekleyelim mi burada abi?
Gel gel gel. Şurada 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 şurada.
Abi adamlar burada ama.
Çaldım onu.
Bekle şuraya görüş bırakacağım. Sen git. Görmediler abi görmediler. Şşş.
Sakin ol ya.
Nereye gitsem adam beni buluyor ya.
Uğurcan ben bundayım. Ay!
Abi koyun.
Bir tilt olsun bu çocuk.
Bırakın lan beni ibneler diye.
Diken girecek, kaç buradan.
Yapış ona, yapış yapış.
yirmi gidiyorum.
Uğurcan o stanı görmedim ben. Tamam mı?
Abi ben kusa attım.
Aha, Gus nerede abicim?
Eğer yalan söylüyorsam şu herif beni s**.
Bak şurada.
Burada burada gel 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 gel.
<laughs> Çıkamıyor abi.
<laughs> Dur, seslikilerle konuşuyor. Yapış!
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Hayır ölmeyeyim.
Arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Hayır. Olsun olsun, güzel güzel güzel.
Yani bir tur daha ben Murano'ya
Hastayım diyorum. Psikopatım diyorum.
Oğlum biz kızları kışkırtmıyor muyduk?
Mert aşağı inebilir misin?
Lan abi cana bak.
Kimin?
Fanny lütfen kes onu, Fanny lütfen.
Çık çık çık.
Fanny lütfen.
Çık çık çık.
Ya oynayacağım Fanny.
Oo aga çok önde durdun.
Abi kim dönmedi ya? Helal.
Yavaş yavaş oluyor. Kesti gitti kesti.
Vır Uğurcan.
Oğlum çok sapık bir şey bu.
Helal.
Çok sapık bir şey bu diyor. <laughs> Evet. Allah Uğurcan.
Kanka çok seri güzel oynuyor.
Abi ben bunu kesiyorum. Lan kesemiyorum.
Gelmiyor Uğurcan, şunu bir tut. Uğurcan.
Abi kız sana mı geliyor?
Evet kıza bak ya. Uğurcan.
Bırak peşini ya.
Hop. Uğurcan.
Ne oluyor oğlum yukarıda?
Ben Murano.
Oğlum çok komik.
Ben Murano dedim ya, inanmayacak Uğurcan şimdi, o yüzden yazdım.
Kanka çok psikopat oynuyor amına koyayım, bir görsen.
Evet.
<laughs> Psikopatım.
Hilda'yı. Ünlü oldum amına oğulları yazıyor.
Uğurcan, Uğurcan ultisi yok.
Abi go go, ultisi yok abi, ultisi yok. Bırak abi arabayı bırak.
Yapış yapış.
O da fıks, o da fıks.
<laughs>
<laughs>
Var ki görmen lazım bak.
Uğurcan gel, Uğurcan gel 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 gel.
Ya.
O ben ayakkabı almayı unuttum. Ayakkabı almayı unuttum. Gel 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 gel.
Abi bence alta gidecek.
Bence buraya gelecek.
A few moments later.
Bak bak bak.
Hani Fanny'e
Bize bak bize bak bize bak.
Bakamıyorum şu an, dur.
Oley! <laughs> Gel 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 gel. Çok-
Aga bana döndüler, bana bana.
Gel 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 gel.
Geldi.
Çok eğlenceli.
Evet kanka.
Oy çok Geldim geldim.
Abi change de ölsün bir tur. Abi kızı da kes.
Gel oğlum, ben yanlışlıkla tamam kes onu. Saldır.
Tuttum. Lan.
Gir lan Hilda'ya. Angela gir, Hilda'ya gir. Ah.
Aga be.
Kes kes onu kes. Ah be oğlum.
Kesemedik abi.
Fanny hadi oğlum. Artık Fanny'nin gücünü kullan.
Abi lane değişmişler abi. Bak şimdi altta keseceğim şimdi onu.
Oğlum niye Hilda'ya girmedin?
Tamam güzel.
Gustan bir bok olmaz aga, adam bir yedi oldu.
<laughs> Gustan bir bok olmaz aga diyor sestekiler.
Bir dakika.
<laughs> Çok eğlendim ya. Sakın oğlum, bu ne kolaycılık.
Ne diyor bu?
Görüşünü veriyorum Uğurcan sana.
Abi adam bu adam.
Çalacağım blues'unu çalacağım.
Abi adamlar burada, gel gel abi gel.
Çaldım blues'unu, çaldım Uğurcan.
Eyvallah eyvallah abi.
Angelo ultin yok muydu Allah'ım?
Burada abi.
Allah.
Sinek de nereden geldi? Sinek mi kelebek mi bu? Anan avradını.
Uğurcan! Uğurcan!
Abi.
Ha.
Amına kodumun kanı.
Bak adam burada abi.
Merhabalar.
Ay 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 ay. Kestim onu. Çok güzelim.
Zamanında ne yaparsın sen ya?
Aha abi önüne düştü adam.
Uğurcan Q'ların hepsini kaçırdı.
Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest pezevenk.
Uğurcan giriyorum.
Kes aga onu.
yedi yedi yedi.
Kule
yedi abi yedi çaktın mı?
Uğurcan öleceğim. Uğurcan Q'su döndü. Ay çok güzel tut. Kes. Süpersin, tamam ölsen de problem yok.
Öleyim abi, sıkıntı yok. <laughs> Neyse abi Allah'tan burada falan var, bir şey yapamazlar.
Tam kanserim şu anda ya.
Bu cidden tanımadı hala.
Harbiden tanımadı. Sapığım oğlum.
Aga kule açmamız lazım.
Go abi go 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 orada.
Go da oğlum, ne yapacağız oraya?
Oynarız abi. Oynayamayız abi, çık.
Dur da beni görmedi.
Merhabalar.
<laughs> Abi beni kesiyorlarmış arkada. Haritaya bakıyordum. Kızlar beni kesti abi.
Uğurcan kızlara kesilmeye utanmıyor musun?
Özür dilerim abi.
Ben birazcık koridor ittireceğim.
Özür dilerim.
Peki bunların Turtle'a girmesi yok mu? Benim de Turtle'ı arkadan çarpla çalmam.
A few moments later.
Geliyor. Aa çarpını direkt attı.
Geliyor Girdi.
Çarpını direkt attı. Çarpını direkt attı.
Bekle abi, hiç gösterme, hiç gösterme. Abi ne yapıyorsun?
Bana bak.
Abi utandım şu an, ben ekipten çıkıyorum.
Bir şey diyeyim Mi? Çarpı bak a, yemin ediyorum sana çarpın şey olduğunu düşündüm. iki bin beş yüz vurduğunu düşündüm. bin altı yüz vuruyormuş. Ya çok kötü oynadım. Chat burayı aklınızda hafızanızdan nasıl sileceksiniz bilmiyorum. Oğlum ben normalde çarp kaçırmazdım. Uğurcan cenabet arkadaşlar, o yüzden çarp kaçırıyorum.
Ya ben ne yaptım?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Hop.
Merhabalar.
Aga bu ne?
Ben abi aldım kilimi çıkıyorum.
Yazık kafana.
Uğurcan senin için keseceğim. Onu derken arabaya dönüştü.
<laughs>
Direkt arabaya dönüştü, korktum. Ay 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 yapış yapış.
Kes, kes.
Ulan moruk gene sortu yaptı, burnumun kıyısından geçti, bağrım yarıldı ya.
Sen kes onu.
Uğurcan bana çok slow verdi. Ben öldüm.
Ya abi çok kanser var ya.
Abi bizimkiler çok kötü.
Evet evet. Abi bu kadar güzel videonun içine nasıl sıçılır? O izliyoruz, oynat bakalım. Kestim onu. Yakman kaldı. Hadi be cana bak.
Abi, otuz bir canı kaldı ya.
otuz bir mi?
Evet abi.
Gülemem kardeş. Şunun yanında biri görmeden.
Abi adam midden çıkmadı ki. Sürekli mid'e ulti attı.
Bir şey olmaz be. Eğlencemizi aldık biz.
Fanny'nin beyni olsaydı zaten taşırdı.
Şu, oğlum yok mu peki bu maçı? Bu kadar bizde kötü oynayan insanlar varken taşımamız.
Var bence abi. Bence Lord'u çalacaksın.
Lord'a hala girmediler. Güzel kuleyi açtırdım.
Neyse Karina'yı tuttum. Bu da olur.
Oğlum.
Lan!
Oğlum.
Öyle hemen tazı gibi atlamayın oğlum.
<laughs> Abi.
Uğurcan bir şey yapamam.
Balgam geldi, bir dakika. Bir dakika, balgamı.
Kes kes onu, kes kes.
Ben buna bir fantezi uyguladım.
Olsun olsun.
Güzel güzel güzel.
Abi dayanırsan kazanacağız.
Vuracağım, kuleye vurmaya devam diyor.
Minyon yok, güzel.
Verme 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 verme.
Üçe kadar sayıyorum. Ya kaç ya canını kurtar ya da burada kal. Üç. Direkt üç.
Karina'yı kesersen bitmez bu arada, aynen.
Oğlum. Tamam güzel. Bir daha bana fokuslanmayın, kule tutun. Babacım bizim kazanma umurumuzda değil.
Abi en canını tutması lazım normalde.
Ama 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 tutman lazım oraya. Minyona vur, minyona, adama değil. Adama değil, adama değil, adama değil.
Abi cidden Brody ile Fanny çok kötüydü. O kadar bizi kovaladılar adamlar.
Evet. Problem değil abi. Evet. Klasik bir Angela vakası arkadaşlar.
Kardeşim, yükleme yaptın mı?
Gördüğünüz üzere klasik bir Angela vakası. Bir kız Angela oynuyor, çıktığı bu infaz. <laughs> Uğurcan iki tane kısa kaybettik. Ne düşünüyorsun?
Abi adam sadece mide ulti attı, biz ne yapalım?
Evet abi, biz gerçekten muazzam oynadık. Acayip de keyif aldığımız bir karşılaşma oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarının bildirimlerini almak istiyorsanız. Görüşmek üzere. Bay bay.